Herkese yeni bir antrenman videosundan merhaba. Ben Neslişah. Şimdi sizlere bir çemberle nasıl vücudunuzu çalıştırır onunla alakalı bir antrenman videosu çekmek istiyorum. Eminim evinizde, yani birçoğunuzun evinde bu çemberden vardır ve bir kenara atılmış toz halinde bekliyordur. Şimdi onu tozlarından arındırarak antrenmanımıza başlayalım. Evet, şimdi bacaklarla başlıyoruz. Metinizin üstüne yan bir şekilde yatmanızı istiyorum. Ben de aynı zamanda yatıyorum. Şimdi iki ayağınızı da dairenin içinden geçirin. Bilekleriniz gelecek şekilde koydunuz. Ayak parmak uçlarını gözünün ucuyla görecek şekilde yan yattın. Elini başının altından yukarıya doğru uzattın. Vücudumu topladım. Şimdi bacağını yukarıdaki yere doğru yasladın. Ayak bileğini yukarıya doğru ittirmeye başlıyorsun. otuz saniye. İttirebildiğin kadar, zaten bu kadar gidecektir. Üst gövden sabit saldırmasın. Şu an yanmaya başladı. Devam. Son dört, üç, iki ve bir. Yavaşça bıraktın. Süpersin. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. Aynı bacakla devam edeceğiz bu seriye. Bacağını hemen çemberin üstüne attın. Yine ayak bileğin gelecek şekilde. Bu arada ayakların üst üste gelmesi gerekiyor. Yani vücudunu yatırırsan üstteki ayağın geride kalacak. Onu istemiyorum. Ayakların üst üste gelsin. Parmak uçlarını da kendine doğru çekersen süper olur. Şimdi üstteki bacağını aşağıya doğru sıkıştırdın ve kontrollü açıyorsun. otuz saniyen başladı. İç bacak. Devam. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Hareketi bitirdim. Şimdi üçüncü hareketime geçiyorum. Yine ayağını içeriden geçirdin. Ayak bileklerini yasladın. Yukarı doğru kaldırıyorsun otuz saniye. Yere değdirmeden yukarı ve aşağıya. Devam et. Kendini yere iyice yapıştır. Tutun yere. Dayan. Geriye düşme, kontrolünü kaybetme.
Devam. Çemberi de dışarı doğru itmeye, itmeyi unutma. Son dört, üç, iki ve bir. Yavaşça bıraktın, hareketi sonlandır. Şimdi diğer bacağımıza dönüyoruz. Yine aynı şekilde yan yatmanızı istiyorum. Ayaklarını çemberin içinden geçirdin. Ayak bileklerini yasladın. Yattığında parmak uçlarını gözünün ucuyla görecek şekilde kendini hizalanmanı istiyorum yani. Şöyle küçük böyle minik bir muz şeklinde düşün kendini. Parmak uçlarını kendine doğru çektin. Dışa doğru otuz saniyen başladı. İttir, ittirebildiğin kadar. dört, üç, iki ve bir. Bitirdim. Hemen ayağını çemberin içinden çıkardım. Hop üstüne yerleştirdim. Sıkıştırıyoruz iç bacaklar. Biraz önce dışlar çalıştı, şimdi iç. Sıkıştır, başladı otuz saniye. Ayak parmaklarını kendine doğru çekmeyi unutma. Dengeni koru. Devam et. Çemberi hiç boşa bırakma. Boşa bırak, bırakırsan bacağını sarılacaktır. O yüzden direncini hiç bırakma. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Sonlandır. Şimdi ayağımızı tekrar çemberin içinden geçirdik. Ayak bileğini yasladın. İyice yapıştır kendini yere. Yana doğru kalkıyorsun. otuz saniye başladı. Çemberi de dışa doğru it. İyice direncini sağla. Dengeni koru. Biliyorum zor. otuz saniye bunu yapacağız. Devam. dört, üç, iki ve bir. Bırak. Evet, şimdi sağlı sollu bacaklarımızı bitirdikten sonra sıra geldi dördüncü hareketimize. Sırt üstü yatmanızı İstiyorum burada. Çemberi bacağınızın arasına rahat edeceğiniz bir pozisyonda yerleştirin. Göğsünü açtın. Kollar upuzun. Yere tamamen yapıştırdın kolları. Ayakların yere sağlam basıyor. Kalçanı düz bir şekilde yukarı kaldırdın plank pozisyonunda. Aşağı inerken omurlarını sıralı bir şekilde indirdin. En son kalçan yere değecek ve çemberi boşa bırakacaksın. Hazırsan otuz saniye bunu yapacağız. Başlıyoruz. Hop kaldırdın kalçayı, sık iyice çemberi, iç bacaklar çalışsın. İnerken omurları sıralı yuvarla ve aç. Tekrar. Kalkarken sıkmaya başla, inerken açmaya başla çemberi. Devam. Omurlarını sıralı yuvarla. Son beş, dört, üç, iki ve bir de yavaşça bıraktın hareketi. Şimdi sıra beşinci hareketimizde. Sadece dümdüz bir şekilde yatmanızı istiyorum. Çemberi iyice sık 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 ve tamamen bırak. otuz saniye bunu yapmanı istiyorum. Hazırsan sıkıştır ve bırak. Burada önemli olan pelvik taban kasları, yani idrarınızı yaptığınız içteki kaslar. Bunu dışarıdan görmüyoruz tabii ki ama siz içeriden bunu hissediyorsunuz. Yani orayı da hissederek yapın bu hareketi. Emin olun özellikle kadınlar için çok önemli bir hareket. İlerleyen yaşlarda idrarınızı tutamadığınız zaman anlayacaksınız. O yüzden bol bol bu hareketi yapabilirsiniz. Aynı zamanda hamileler için de çok önemli bu arada. Son iki ve bir de yavaşça bırakıyoruz. Evet, şimdi sıra geldi altıncı hareketimize. Burada core bölgemizi, yani karın bölgemizi de devreye sokacağız. Çemberinizi bileklerinizin arasına doğru şöyle yerleştirdiniz. Başınız yukarıda, eller şu şekilde duruyor. Bacakları indirdim ve kaldırdım. otuz saniye. dört, üç, iki ve bir. Yavaşça hareketi sonlandır.
Evet, şimdi sıra yedinci hareketimizde. Çemberi bacaklarınızın arasına yerleştirdiniz. Eller başınızın arkasında. Yükseldin, çemberi sık ve in. Bir. Ne bir? otuz saniye. Devam. <laughs> Son beş, dört, üç, iki ve bir. Bıraktım. Evet, şimdi sıra sekizinci hareketimizde yüzüstü dönmenizi istiyorum. Yine çember elimizde olacak. Mete doğru yüzüstü yattın. Çemberi iki yandan tutuyorsun. Alnını mete yapıştırdın. otuz saniye sürecek bu hareket. Ayaklarını ve kollarını havaya kaldırıp kontrollü bir şekilde aşağı indiriyorsun. otuz saniyen başladı. Son dört, üç, iki ve bir. Bitirdim. Evet, sıra geldi dokuzuncu hareketimize. Bacakları çemberimizin arasına aldık. Dışa doğru şöyle ittiriyoruz ve o şekilde kalıyoruz. Eller başının arkasında, sağa ve sola. otuz saniyen başladı. Çemberi dışa doğru dirençlemeyi unutma. Son dört, üç, iki ve bir. Yavaşça yaptın.
Evet, şimdi sıra geldi onuncu hareketimize. Bacaklarımızı, kalçamızı, karnımızı, sırtımızı, her bir yanımızı çalıştırdık. Sıra geldi üst vücuda. Şimdi sizden sırt üstü tekrar yatmanızı istiyorum. Çemberi şu şekilde tam göğsünüzün hizasına doğru tuttunuz. Belini kapattın, ayaklar yere sağlam bastı. Al nefes verirken iyice sıkıştır. Zaten bu kadar sıkıştırabilirsin. Fazlası gitmeyecektir. Burada önemli olan dirseklerini şu şekilde kilitlememek. Dirsekler hafif bükülü ve göğsün açık olacak. Hazırsan otuz saniye başlıyoruz. Karnını da sıkı unutma, belini açma. Sıkıştırabildiğin kadar sıkıştır. Son dört, üç, iki ve bir. Yavaşça bitirdin hareketini. Şimdi bir sonraki harekette on birinci hareketimiz bu. Biraz daha aşağıya doğru indirmeni istiyorum çemberi. Göğsün yine açık, dirsekler hafif bükülü. Karnın sıkı, belini şu şekilde açma, belini tamamen kapat. Göğsün açık, omuzlarını da yukarı çıkarmıyorsun. otuz saniyen başladı, sıkıştırdım, bıraktım. Bir. Bunlar göğüs kaslarımız için çok önemli. Zaten yaparken hissedeceksiniz nerenizin çalıştığını. Karnını bırakma, belin kapalı, unutma. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Bıraktın. Şimdi başının üzerine doğru götürüyorsun bu sefer. Orada da aynı şekilde sıkıp bırakmanı istiyorum. Burada önemli olan kürek kemiklerini yere bas, göğsünü aç, dirsekler hafif bükülü, karnın sıkı. otuz saniye başladı. Sıkıştırdım, bıraktım. Devam. dört, üç, iki ve bir. Yavaşça bıraktım.
Evet, şimdi sıra geldi on dördüncü hareketimize. Ee, çemberimizi bu şekilde tam şöyle kalçamızın yanına doğru yasladık. Yani belimizin biraz daha altına. Yani böyle çamaşır sepeti tutar gibi düşünün. Bir elini beline koydun, omurgan dik, göğsün açık. İyice sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır ve bırak. Hareket bu. otuz saniye bunu yapacağız. Omuzunu yukarı kaldırma, omuzun hep geride. İyice sıkıştır, sıkıştır, aç. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Hemen diğer kola geçtim. Yine aynı şekilde yasladım buraya. Omurgan uzun, göğsün açık, dizlerini hafif bükebilirsin, eklemlerini kitleme. Sıkıştırdın, otuz saniye başladı ve açıyorsun. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Hareketi bu şekilde sonlandırdık. Şimdi sıra geldi on beşinci hareketimize. Hemen çemberi şöyle arkanıza aldınız. Göğsün açık. Özellikle bu omuzları öne doğru dönük olanlar, biraz da kifozlu yani şöyle hafif kamburluk olanlar için çok iyi bir hareket. Omuzlarını geriye al. Geriye doğru çemberi sıkıştırabildiğin kadar, yani çemberi hareket ettirmesen bile onu sıkıştırmaya çalış. Zaten tamamen bastıramayacağına göre. Omuzlarını geriye aldın. Sıkıştır, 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 aç. Sıkıştır, sıkıştır, aç. otuz saniye. Bastırman bile yeterli. Aç göğsü iyice karşıya, biliyorum zor. Devam. Son beş, dört, üç, iki ve bir. Yavaşça bıraktın ve bitiriyorsun. Evet, şimdi bir çemberle nasıl antrenman yapılır onu izledik. Siz de şimdi evlerinizdeki bu toza bürünmüş çemberleri çıkartıp harekete geçebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.